Hikayemizin ismi neydi?
Uyku sevmeyen
Sevmiyor öğretmenim.
Evet, uyumayı sevmeyen Efe.
Uyumayı hiç sevmiyor.
Devam ediyorum.
Efe.
Efe geceleri uyumayı sevmiyordu.
Uyumayı sevmiyorum.
Sevmiyormuş. Ondan sonra annesi de diyor.
Uyumak istemiyorum anneciğim diyordu. Bakın annesi ne diyormuş? Uyumak istemiyorum anneciğim.
Sevmiyor.
Öğretmenim.
Evet, çocuklar siz de deyin bakayım, aynı Efe gibi konuşun bir. Uyumayı istemiyorum anneciğim.
Uyumayı sevmiyorum.
Uyumayı istemiyorum.
Uyumayı istemiyorum.
Hadi bebek gibi çocuklar.
Şey gelebilir miyim?
Efendim, söyle bakayım.
Size göstereceğim size.
Söyle bakayım Ecrin.
Uyumayı istemiyorum anne. Hayır, size göstereceğim bir şey.
Ağzını yüzünü değil.
Bakın bu benim bebeğim.
Aa, ne kadar güzel. Sen de Efe gibi bebeğinle beraber mi uyuyorsun? Bak burada Efe'nin de bir tane ayıcığı var.
Gördüm.
Hikayede gördün mü?
Evet. Evet.
Annesi, annesi Efe'ye.
Öğretmenim bu kıyafetleri abim yaptı saçını da.
Tamam yavrum, hadi bakalım. Ecrin seni hikayemi dinle bakayım, hadi bakayım.
Bir de tanımadım.
Evet Ecrin, seni bekliyorum kızım. Heh. Annesi neden uyumak istemiyorsun diye sorduğunda acaba Efe ne diyor ona? Ne cevap veriyor? Annesi niye uyumuyorsun diye sorduğuna Efe ne diyordur sizce? Bir düşünün bakayım. Efe ne demiş olabilir?
Ben uyumuyorum.
Tutmuyor öğretmenim. Orada tutmuyor.
Sıkılıyorum. Sıkılıyor canım.
Başka ne demiş olabilir?
Evet.
Neden uyumayı sevmiyordur? Yani uyumayı sevmemesinin sebebi ne olabilir? Ne?
Ama öğretmenim uyumak istemiyorum.
Ben biraz düşüneyim.
Sizce neden istemiyordur?
Yeter.
Yani uyumayı niye sevmiyordur? Bakın Efe ne demiş? Bakın iyi dinleyin beni. Bak Efe annesine demiş ki çünkü ben baykuşlar gibi geceleri oturmak istiyorum. Allah Allah.
Ben oturdum.
Baykuşlar gibi
Ben oturdum.
geceleri oturmak istiyorum demiş bakın. Baykuş ne bilen var mı baykuş? Baykuşun ne olduğunu biliyor musunuz? Evet. Parmak kaldırın bir söyleyin bakayım. Kim biliyor baykuşu?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Evet. Evet söyle bakalım.
Söyleyebilir miyim?
Ayşe Sena parmak kaldır. Ayşe Sena bir söylesin bakayım. Baykuş ne kızım?
Öğretmenim ne lan?
Guk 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 guk.
Ha öyle mi ses çıkar? Hiç gördün mü baykuş? Nasıl bir şeye benziyor? Tipi nasıl?
Öğretmenim bizim öğretmenim.
Dışarıya bak orada.
Evet.
Boynuzlu baykuş.
Şimdi Tayfun sen tarif et bakayım. Tayfun tarif etsin.
Yaylada gördük ya.
Tayfun nasıl bir şey bu baykuş?
Baykuş gördüm.
Öğretmenim ben yaylada boynuzlu baykuş gördüm.
Boynuzlu baykuş. Ha, gördüysen o zaman sen biliyorsun demektir. Evet.
Biliyorum.
Çünkü ben baykuşlar gibi geceleri oturmak istiyorum demiş.
Biliyorum.
Bakalım devamında ne olmuş?
Ne olmuş?
Ya da kirpiler gibi geceleri bahçemizde gezmek istiyorum demiş. Aa, kirpiler ne zaman geziyormuş bahçede?
Geceler.
Akşam.
Öğretmenim.
Aa çocuklar. Allah Allah. Bu gece resmi mi şimdi?
Evet.
Allah Allah, bu güneş.
Gece Evet.
Sanki bu güneş gibi.
Kirpinde.
Bu ne acaba?
Ay. Ay.
Ay,
Evet, evet,
Ay.
bulut
evet.
Ay.
öğretmenim.
Ay.
Şurada bulutlar.
Evet.
Şurada yıldızlar.
Evet, yıldızlar.
Ağaçlar, yıldızlar. Öğretmenim sesini anlıyor musun
Ama
Bulutlar,
abi?
çocuklar ben
yıldızlar.
Efe.
ben resimleyenin yerinde olsaydım, bu resimleri yapanın yerinde olsaydım ay ve yıldızları sarı yapmazdım.
Şimler.
Hangi renk yapardım?
Evet. Beyaz.
Beyaz.
Evet.
Beyaz.
Bakın sarı yapmışlar. Sarı yapınca ben bunları güneş sandım. Bence yanlış yapmış. Keşke biz yapsaydık resmi.
Ben de güneş sandım.
Evet. Devam ediyoruz. Hikayemize devam ediyoruz. Dikkat edin, dinleyelim çocuklar. Vazgeçtim, vazgeçtim.
Ya da kokanca.
Rakunlar gibi geceleri ağaca tırmanmak istiyorum demiş.
Ağaçlar, ağaçlar geceleri tırmandığı yere ağaçlar peşinde
Bak hemen çocuklarımda gördüm de.
Bakın.
tırmanıyor. Bırakın.
Evet.
Hayvanat bahçesinde gördüm. Antep'te.
Çocuklar, demek ki rakunlar da geceleri çıkıyorlar.
Gördün mü?
Geceleri geziyorlar. Bakın Efe'nin de o kadar çok hayvan var ki. Keşke ben bu olsaydım, keşke ben bu olsaydım.
Ben Antep hayvanat bahçesinde gördüm.
Rakun geceleri ağaçlara tırmanmak istiyorlar.
Ben de öğretmenim, ben
Öğretmenim.
Evet.
kaplan gördüm, kaplan.
Evet, devam ediyoruz. Efe biraz düşündü, düşündü.
Çünkü
Fikrini yine değiştirdi. Hayır, hayır. Ben şunu olmak istiyorum demiş. Acaba ne demiş? Hangisini olmak istiyorum demiştir sizce?
Koşuyormuş.
Ne olabilir? Ne olmak istemiştir acaba?
Hayvan olmak istiyormuş.
Demiş ki,
Ana.
Orada yazıyor ki.
çocuklar demiş ki, tilkiler gibi geceleri koşturmak istiyorum demiş ve odasından çıkmış ve odasının içinde koşmaya başlamış. Allah Allah. Şimdi tilki olmak dedi bizim Efe. Aman yarabbim. Annesi ne demiş bakalım.
Tilki oldu.
Evet. Annesi annesi ne demiştir çocuklar ona?
Annesi
Annesi ona ne söylemiştir? Bir düşünün bakayım. Bir tahmin edin, ne söylemiş olabilir sizce?
Oğlum ne yapıyorsun?
hayvan değil insan söylemiş.
Evet, Tuğra söylesin.
Sen hayvan değilsin.
Tuğra. Sadece
Sen insansın.
sadece Tuğra söylesin. Tuğra söyle bakayım, ne demiş olabilir annesi?
Ama sen onlar değilsin.
Evet, öyle demiştir. Tayfun bir de sen söyle bakayım.
Sen baykuş değilsin, insansın.
Evet, öyle de demiş olabilir. Doğru söylüyorsunuz. Bakalım burayı bir okuyun bakayım. Annesi demiş ki ama sen ne baykuş, ne kirpi, ne rakun, ne de tilkisin Efe'cim. Bu yüzden uyuman gerekli demiş. Evet.
Öğretmenim.
Efendim. Efendim Esra.
Ben bir şey yapabilir miyim?
Evet, yap bakalım, ne oldu?
Ben öğretmenim. Tuvaletim geldi, yapıp geliyorum.
Hadi bakalım, hadi çabuk çabuk ol. Haydi bakalım. Evet. Çocuklar, Ezin'i bekleyelim, olabilir böyle. Evet, Tuğra'yı bir gülme tuttu. Tuğra gülüyor. Tayfun gülmemeye çalışıyor. Tayfun da gülüyor. Bakayım Ayşe Seyna da gülüyor. <laughs> Evet. Gülüyor. Muhammed Enes de, Muhammed Enes seni göremiyorum yavrum. Ekranı biraz çevir bakayım bir. Heh. Heh, tamam, seni de görüyorum. Heh. Evet, Muhammed Enes de bir gülme krizi tuttu.
Ama insan olduğu için
Heh.
Ben de
Evet, en son hangi sayfada kalmıştık acaba? Heh. Buradaydık galiba. Ama sen ne baykuş, ne kirpi, ne rakun, ne de tilkisin. Bu yüzden uyuman gerekli. Burada kaldıydık.
Uyumak çok sağlıklı.
Öğretmenim.
Efendim?
At.
Aa, o ne?
At.
At mı? Yavrum değişik bir şeye benziyor.
Evet.
At, at mı? Yandan tut bakayım bir. Allah Allah.
<laughs> Bu çöpüşün atı.
Ha, Kübra ablanın atı mı?
Evet çocuklar, Eymen ata bindi gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Heh, gel daha. Heh. Gel bakalım Eymen. Aa, yine yirmi dakika olmuş. Ayşe Sena. Kızım ben bu hikayemizi anlatayım. Sen sonra Ecrin'e anlat, olur mu?
Tamam.
Evet. Çocuklar, hikayemize devam ediyoruz. Annesi Efe'yi yatağına yatırıp odadan çıktı.
Efe öğretmen gizli bakıyordu.
Efe, Efe oyuncakları yatağının yanına taşıdı. Onlarla oynamaya başladı. Uykusu iyice gelmişti ama uyumak
Bak istememiş.
istemiyordu. Bakın bakın. Annesi bakın ne güzel onu yatırmış yatağına ama Efe uyumuş mu?
Hayır.
Allah.
Hayır.
Efe niye uyumuyorsun yavrum? Neyse bakalım ne olmuş. Efe gece boyunca oyuncaklarıyla oynadı. Artık güneş doğmak üzereydi ve yorgunluktan
Uyuyakaldı.
uyuyakalmış.
Uyuyakaldı.
Kuzeni Gülşah sabah Efe'yi görmeye gelmiş. Bakalım Gülşah nerede? Haydi Efe, uyan ben geldim. Uyan artık uykucu. Kalk oyun oynayalım demiş. Ama Efe o kadar derin uyuyormuş ki uyanabilmiş mi?
Hayır.
Hayır.
Hayır öğretmenim.
Hiç bile açmamış.
Gözlerini açamamış bile. Böyle gözlerini açmaya çalışıyormuş ama yine derin uyuyormuş.
İyi. E, tabii e, siz uyumadığından uykusuna daldı.
Evet. Çocuklar öğle vakti gelmiş.
Ama iyi.
Hatta öğle ezanı okunmaya başlamış. Dedesi gelmiş. E, o da Efe'yi görmek istemiş. Haydi Efe uyan bakalım.
Öyle
Öğle oldu. Havada çok güzel. Kalk seninle parka gidelim demiş. Ama Efe o kadar derin uyuyor, uyuyormuş ki sizce uyanabilmiş mi?
hiç duymamış.
Hayır.
Duymamış bile değil mi?
Yeni gözlerini açamamış.
Hatta çocuklar öğleden sonra ikindi olmuş. İkindi vakti gelmiş. Hatta ikindi ezanı da okunmuş. Anneannesi Efe'yi görmeye gelmiş.
Babaannesi gelmiş.
Mis gibi kurabiyeler yapmış Efe'ye.
Babaannesi gelmiş diye yavrum uyan baksana kurabiye götürdüm demek.
Evet. Haydi Efe uyan artık sana kurabiye getirdim demiş. Ama Efe uyanmış.
Kurabiye yapmış.
Çok güzeller.
Efe uyanmış mı?
Hayır.
Maalesef.
Hayır.
Hayır.
Uyanamamış. Geceyi uykusuz geçirdiği için Efe ancak akşam uyanabilmiş. Annesi Efe'ye gün boyunca Gülşah'ın, dedesinin ve anneannesinin oyunu uyandırmaya çalıştığını söylemiş. Ama Efe bunları hatırlamıyor bile, duymamış bile. Efe kuzenini, dedesini ve anneannesini göremediği için çok üzülmüş.
Anne. Hatırlamıyorum demiş.
O kadar üzülmüş ki keşke uyansaydım demiş bakın. Bakın Efe nasıl? Efe sevinmiş mi bu duruma?
Hayır. Hayır.
Evet. Gündüzleri oyun oynamak, sevdiklerini görmek daha iyi diye düşünmüş. Köşesinde uyumaya hazırlanan köpeğe Kırpık'ın yanına gidip sarılmış. Bakın köpeğin adı neymiş? Kırpık. Allah'ım.
Kırkı.
Kırpık.
Kırpı.
Kırpılmış yani. Kırpılmış. Kırpık.
Öğretmenim gerçek mi o köpek?
Galiba gerçek. Baksana. Oyuncağa benzemiyor. O kadar büyük oyuncak olmaz herhalde.
Bence de.
Artık geceleri senin gibi uyuyup dinleneceğim Kırpık demiş. Artık geceleri uyuyacağım demiş. Kırpık da onu onaylar gibi demiş. Evet. Köpek dilinde evet deyin bakayım. Evet. Tamam tamam deyin bakayım. Tamam deyin hadi bakayım. Tamam hav hav deyin.
Hav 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 hav.
Şimdi de çocuklar köpekçe de köpekçe de olmaz deyin.
Hav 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 hav.
Olmaz. Hayır deyin.
Hav hav hav.
Şimdi olmaz deyin.
Tamam tamam.
Hav hav diyerek
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
dur kızım bir dur dur. Bir de köpek dilinde köpekçe de hayır deyin. Olmaz deyin bakayım.
Tamam.
Olmaz.
Olmaz tamam.
Olmaz.
Evet. Köpekler galiba böyle anlaşıyorlar. Efe o günden sonra hep zamanında uyudu.
Hep zamanında uyumuştum.
İyi geceler Efe.
Hep zaman doğmuş kirpiler, tilkiler görmemiş.
Evet.
Takunlar.